Gazze'ye niye geldim? Ben kendi imtihanımı vermek için buradayım. Çünkü ben öncelikle inançlı, sonra da vicdanlı bir insanım. Gece 3'ten başlayarak sabah 5'e kadar aralıksız çok yakın çevreyi, hastanenin yakın çevresini bombaladılar. Öyle ki o bombaların basınç ve rüzgar etkisini biz kaldığımız yerden bile görebildik. Bu saatte hastanenin, ameliyathanenin kapısındaki durumda bu ameliyathanenin kapısının önü. Yerinden edilmiş insanlar ameliyathanenin önünü kendine ev haline getirmiş, çadırlarla çevirmiş ve buralarda kalıyorlar. Operatör Doktor Taner Kamacı ben. Çocuk cerrahisi uzmanıyım. Türkiye'de Diyarbakır'da özel bir hastanede çalışıyorum. 18 Mart'tan beri Gazze'de sağlıkçı olarak hekim ihtiyacına binaen buradayım. Buraya uluslararası bir insani yardım derneği olan Rahma İnsani Yardım Derneği ve Avrupa Filistinli Hekimler Derneği Palmet aracılığıyla geldim. Dünyadan 25 kişilik bir ekiple buradayız. Çoğu hekim, özellikle de travma konusunda deneyimli ekiplerden oluşmuş bir ekip. Türkiye'den sadece ben varım. Diğer gelen ekipler Avrupa ve Amerika'dan. Mısır'da bir araya gelip Refah üzerinden ekip olarak Gazze'ye geçtik. Şu anda bulunduğumuz yer Han Yunus ile Refah arasındaki bir bölgede Gazze Avrupa Hastanesi'ndeyiz. Öncelikle hani Gazze'ye niye geldim? Biliyorsunuz 6 aydır bütün dünyanın gözü önünde büyük bir zulüm ve soykırım var burada. Ve buna rağmen gücü yettiği halde sessiz kalan devletler, hükümetler var. Kişisel olarak herkesin imtihanı kendisine. Ben kendi imtihanımı vermek için buradayım. Çünkü ben öncelikle inançlı, sonra da vicdanlı bir insanım. Bütün dünyadaki vicdanlı insanların hepsinin kalbi sızlamakta bu acıları gördüğü zaman ve bir şeyler yapmak istemektedir. Buradaki acıların sıkıntısı çeken herkesten Allah razı olsun. Kimisi boykot eder, kimisi yürüyüş yapar, kimisi sosyal medyada zulmü duyurur, kimisi elinden gelen önlemeye çalışır. Allah'a şükür benim de gelip burada Gazze halkına, İslam'ın izzetini, şerefini ayakta tutan bu bir karış güzel insanlara bize hizmet etme fırsatım oldu. Allah'a şükrediyorum. Mısır'dan Gazze'ye geçer geçmez bir şey fark ettim ve beni çok etkiledi. Ta Mısır'dan Gazze'ye geçene kadar bütün suratlar asıkken Gazze'ye girdiğimiz anda bütün bu savaşa, acıya, yokluğa, bütün bu sıkıntılara rağmen hep gülen insanlar gördüm. Bu beni çok etkiledi. Bizi çok iyi karşıladılar. Özellikle Türkiye'den geldiğimi duyan birçok kişi gelip direkt boynuma sarıldı. Şu anda olduğumuz hastane şartları çok kötü durumda. Hastanenin çevresi ve içi tamamen evlerin yıkılmış ve yerlerinden edilmiş, kuzeyden göçüp gelmiş insanlarla dolu. Hastanenin koridorları, merdiven aralıkları, ameliyathanenin koridorları tamamen perdelerle çevrilmiş, bezlerle çevrilmiş, yerlere atılmış bir minder veya bir süngerin üzerinde insanlar burada yaşıyorlar. Biraz daha güvenli olduğunu düşündükleri için. Durum Gazze'de yani genel olarak böyle. İnşallah bu sıkıntılı zamanlar geçer, bu savaş sona erer. Bunun için mutlaka bize özellikle konuştuğum insanların söylediği, biz yardımdan çok savaşın durdurulmasını istiyoruz. Çünkü savaş durmadığı sürece problemler sadece geçici çözümler bulunabilir. Savaş durması lazım ki hem sağlık sistemi düzene girsin, hem çalışma hayatına dönülsün, hem kamu çalışsın, hem altyapı bir düzene girsin. Sadece sağlığı çözmekle iş bitmiyor veya sadece yardım gönderip insanların karnını doyurmakla iş bitmiyor. Topyekün bir kalkınmaya ihtiyacı var. Zaten Gazze'nin çok büyük bir kısmı yıkılmış durumda. O yüzden bir an önce ve derhal savaşın durdurulması gerekiyor. Ve şu anda belki Gazze'nin en güvenli yeri burası olsa da hemen hemen her gün hastane yakınlarını, etrafımızda bombalamalar oluyor. Her gün acile 50 tane, 60 tane, 100 tane ya enkazdan çıkarılmış, ciddi travmaları olan, bütün vücudundaki travmaları olan hastalar veya özellikle keskin nişancı atışıyla vurulmuş büyükler, çocuklar, kadınlar her gün getiriliyor. Biz bunları elimizden geldiğince ameliyat edip toparlamaya çalışıyoruz ama onlar bir bombayla 100 kişiyi yaralıyor veya öldürüyor. Biz 100 kişi toplanıp 20 tane hastayı kurtarmaya çalışıyoruz. Bu bir sadece geçici bir çözümdür. Yani bu savaş durmadığı müddetçe bu sıkıntıların bitmesi pek mümkün değil. Buradan da bizi dinleyenlere, Türk halkına mesajım şudur ki savaşın durdurulmasını sağlayacak adımların atılması için ne gerekiyorsa yapılsın. Buradan yetkililere de sesleniyorum. Gazze'de savaşı durdurun. Burada çok ciddi bir problem var. Çok ciddi zulümler var. Çok ciddi acılar var. Yani buradaki çocukların, kadınların, büyük insanların çektikleri acıları, yaralanmaları, travmaları kalp, yürek kaldırmıyor yani izlemeye, bakmaya. Biz sağlıkçı olduğumuz halde yüreğimiz kaldırmıyor. Savaşı durdurun. Elinizde her ne imkan varsa.